Saygıdeğer konuklar, değerli misafirlerimiz, Keçiören Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Ak, efsane futbolcumuz Sayın Tanju Çolak.
Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik ve Türkiye'de spor ve gençlikle uğraşan bir müdürlük kurduk. İşte bu müdürlüğün bir faaliyeti bu da. Üç dalda, basketbol, voleybol ve futbol dalında bir lig oluşturduk. Bu ligin fikstürünü çekeceğiz. Keçiören'e beş bin kişilik bir kapalı spor salonunu inşallah bu dönemde kazandıracağız. Ayrıca Tanju Bey'den de biz rica ettik. Bir Tanju e, Çolak spor okulu açalım Keçiören'de diye. Kendisi de hay hay dediler. Bize bir yer gösterirseniz biz de size bir spor okulu yaparız dediler. Tanju Çolak Spor Okulu'nu getiriyoruz. Evet, bu da bir müjde olarak, bu da bir müjde olarak sizlere söylemiş olacağız.
Mustafa Ak Başkanımla beraber Keçiören Belediyesi Tanju Çolak Futbol Akademisi'ni yukarıda bir yere beş ay içinde kuracağız. Bu da çok önemli. Sizler için.
Kura çekimimize geçiş yapıyoruz.
yirmi üç Nisan İlköğretim Okulu adına çekiyorum.
Ortaokulu, evet. A bir grubuna Danışment Çiçekli Ortaokulu'nu dahil ettik. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Keçiören Belediyesi ve Keçiören İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ortaklaşa düzenlediği ve Keçiören Belediyesi Gençlik ve Spor Müdürlüğümüzün organizasyonunda Okullar Ligi kura çekimimiz sona ermiştir. Katılımlarınızdan dolayı tüm değerli büyüklerimize ve küçük kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler.